Hepinize, herkese selamün aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz ÜLKER'İN DÜNYASI YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım, değerli YouTube ailem, bizimkiler bizim aile. Sevgili arkadaşlar, e, bahçenin son halini, bahçe turu yapalım dedim. Birlikte dolaşalım inşallah. E, birkaç gündür yoktuk hemen hemen. Bugünden beş gündür yoktuk arkadaşlar. İzmir'e gitmiştik paldır küldür acele. <laughs> Abim rahatsızdı. E, ameliyat olacaktı. Ameliyata girmeden onu görelim, kavuşalım diye. Haber gelince biz de her şeyi kapattık. Ortalığı falan toparlamadık. Paldır küldür hızlı bir şekilde gittik. Ameliyat olmadan e, vardık, kavuştuk. Bir gün refakat etti Şahin abisine. E, geldik gittik çoluk çocuk. E, eve çıkardılar şu anda. Allah'ım tüm hastalara şifa versin. Abim başta olmak üzere herkese versin. Polen'i sormuşsunuz nasıl oldu diye. Polen maşallah biraz biraz iyi artık, ateşi e, azalmaya başladı arkadaşlar. Amca oğlunun eşi vefat etti. Cenazeye geldik. Cenazeye gelince de gelmişken dedik yerde tavlıyken e, sarımsağı dikelim de gidelim. Bir de şöyle bahçe turu yapalım arkadaşlar. Allah'ım herkese sağlıklı uzun ömürler versin de bu böyle hayatın bir gerçeği. Hastalarımıza şifa versin, dertlilerimize deva versin. Borçlu kullarına, içlerinde biz de olmak üzere ödemeleri nasip kısmet etsin inşallah arkadaşlar dedik ve hayırlısıyla gelin birlikte bahçe turu yapalım.
Ülker Hanım, bundan ne olduğunu görüyor musun?
Gördüm gördüm, çektim temin.
Gördün mü? He. Peki bu ay ne ayı? Ne mevsimi?
Tarihi söyle.
Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Normalde bu mevsimde bizim burada kara kış oluyor. Ağaçlarda yaprak kalmıyor. Ama çok şükür bu yıl don olayı olmadı. Yavaş yavaş vuruyor. Az az vuruyor. O yüzden de domatesler tarlada hala da yenisi gibi duruyor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bakın. Hiç hasar görmemişler. Şöyle. Ben bunları yerim.
Ye o zaman.
Heh.
<laughs>
Ben bunları yerim arkadaşlar. Organik bahçemizin kendi mahsulümüz gördüğünüz gibi. Fıstık gibi domatesler yani.
He.
O zaman yıkayacağız. Bunları doğrayacağız.
Doğrayacağız.
Güzel bir salatam olur. Art tuza banarak mı yeriz?
Bugün neden biliyor musun?
Heh.
Çay pişirem, peynir koyam, zeytin koyam, domates doğrayam, akşam yemeğimiz kahvaltı olsun.
Sabah kahvaltısı gibi süpersin Ülker Hanım.
Süper bak, çok tatlı olur kula ekmeğinden, kara fırın şey, ekşi maya.
Tamam. Tamam. Sen, evet. Ülker Hanım da sarımsağı dikecek. Ben burayı sürüverdim.
Hı hı.
Aslında biraz ağır. Yer ağır demek ne?
Ağır, ağır.
Biraz yaş yani çamur.
Çamur çamur gerçekten.
Ama e, ya yağmur yağarsa hiç dikemeyiz diyor Ülker Hanım. Ağabeyim de falan biraz deniz gibi biraz rahatsız. Hani aniden gene gitmemiz gerekir.
Gidebiliriz abim yatağa mutasa.
O yüzden en azından diyor içim rahat olsun. Bir garık dikeyim diyor. Şurayı çapalamış, buraya da bunu dikiversin.
Ya en azından bir garık.
He.
Hani ötesini gali zaten bura bize yetmez daha.
Evet.
Şurada bir garık açacağız ama kıyamadım biberlere.
Hı hı.
Yavaş.
Aşağı doğru dikeriz olmazsa şu tersin öte yanına doğru dikeriz.
Ha, ha, aynen terse doğru dikeriz.
Tersi dağıtırız, biraz aşağı atarız.
Şu ağacın ağaç içinde kalabilir, dikeriz.
Kalabilir. Yani bu tersi biraz daha aşağı atarız.
Çok güzel olur.
Zaten o tersi sarımsağı karıştırırız buraya.
Zaten alacağım. Sarımsağın üstüne serpeceğiz donamasın diye.
He. Tamam, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İyi, hadi sana kolay gelsin.
Evet. Hadi bakalım sarımsağı ben dikeyim. Dostlarım, bahçemizi bırakıp gideli beş gün oldu. beş günde neler değişmiş. En çok da kadife çiçekleri şımarmış. Biz bırakıp giderken, gitmeden önce ben bunları toplamıştım. Ee, güzelce yağını, reçelini yaptım en son bayağı bir bolca. Şu anda sanki ben hiç toplamamışım. Elemet aşmış ya. Lazım olan olsa da köylülerimizden şöyle elimle verebileceğim. İsteseler de bunları toplasam bak. Bir elemet orada var ha, elimin ucunda. Bir koca elemet burada var. İki elemet, biri burada, ikisi orada, beş yerde. Nereden baksın on kiloya yakın çiçek var arkadaşlar. Ondan sonra patlıcanlar böyle döküyor ama bak açık tarla olanlar doğa şartlarından nasıl etkilenmiş, yağmurdan, dondan. Ee, koptu gayri, koptu. Alacağım sizi. Şurada da var. Ee, bayağı morlar da var. Kızartacağız, kavuracağız her neyse. Geçen çocuklarımıza kızardı verdik. Ondan sonra Allah'ım neler şımarmış, neler şımarmış arkadaşlar. Ben e, şimdi akşam örttüm laylondan, sabah açtım domatesleri. Akşam örttüm, sabah açtım. Ona rağmen vakti geldi ya. Şuna bak, yüklem yüklem. Allah ermiş. Allah'ım hepsi gal iniyor. Bak dalları kuruyor, kimi böyle filizleniyor. Şuna bak, şuna bak. Siz görüyorsunuz mu bunu? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Allah'ım ya Rabbim. Şuradan İzmir'e gittiğimiz günü en azından dedim iki kök kilere asayım. Tohum ederim bari dedim, ya da bir can isteyen bir şey olur. Verin dedim arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Şuradan iki tanesini kestim. Kilere astım. De, gerisini de kesecektim. İzmir'e gitmeden dedim kesemeyeceğim, acil gittik. Yani abim hasta olunca, rahatsız olunca, hani ameliyata girerse ameliyata gitmeden görelim diye girdik, aman gittik arkadaşlar. Hanım yengeye dedim ki aman hanım ablama. Hanım abla bunu akşam ört sabah açıver zahmet olmazsa, tamam dedi. Sağ olsun açıvermiş. Bugün de sabahtan açmış. Laylon şöyle biraz üstünde kalmış. Onu da ben açayım da. Ondan sonra biz de beş gün sonra geldik. Arkadaşlar beş gün sonra İzmir'den geldik. Abu, abu. Ne gördük ne gördük. Çok şey gördük. Yağmur yağmış, bayağı bir yağmış sular üstünde.
Daha neler gördük biliyorsunuz mu? Bamyalar hala çiçek açıyor mu? Açıyor. Aha. Aha. Kara gözlü bamya. Ondan sonra daha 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 bamyalar hepsi döküyor mu? Döküyor. Öyle hepsinde var çiçek baya. Güneş geliyor. Şöyle döneyim. Domatesler. Şaşırdım. Şaşırdım. Sevgili arkadaşlar. Sarımsak dikeceğiz de dikmeden önce bahçeyi gezelim. Gene domuz bıtırakları almış başını gitti. Bahçede erdi, tohum oldu bunlar, kesilecek, bir araya toplayın da yakın. Yoksa hakkından gelemeyiz artık, hani e, şeyler ateş yakma bahçede yasak olmaz, yağmur yağıyor bir taraftan, sonbahar geldi. Şahin'de motor arızalandı yine, bir dikiş tutamadı bizim motor. E, şunlar pancar yaprağı. Pancar bu mal pancarı bak. Kütür kütür yenir mi? Yenir. Hem kendisi yenir hem yaprağı yenir. Şöyle gövdesi şu yaprağın sırt kısmı kırmızı gibi. Bu da şeker pancarı. Yaprağı şöyle şu işeysi, sırt kısmı beyaz. Ondan sonra bu da gene şeker pancarı. Bunları ne yapacağız? Doğrayacağız. Katıklı bir de, pırasalı bir de. Otlu bir de edeceğiz. Süpürgelerimi hala yolmadım. Hemen yolacağım, bağlayacağım. Sokakları süpüreceğim. Şurada Şahin diyor peslihan var Ülker, çok güzel kokuyor dedi. Evet. Benim peslihan hala çiçek açıyor. Yüzünü seveyim, mis kokular saçıyor. Domatesler Tekirdağ'dan şıkır şıkır döküyor. Dökmüş olanları da eriyor, yarılıyor. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır, aha ucundan, başından, her yerinden böyle döküyor, döküyor. Hepsi, hepsi. Hem eriyor bir kıyıdan hem döküyor. Ondan sonra Allah'ım ya Rabbim, motor çalışmamış. Çalışsaydı zaten şaşardım. Sarımsak dikeceğiz gali de. Burayı sarımsak dikmek için hazırlıyoruz. Şu araya dikeceğim bu sene sarımsağı. Hafif yokuş olsun. Şurada su kesti. Burada en azından su kesmez. Şurası dincidi bu sene. Buraya ekelim dedim. Ha, biberler hala hala canlı. Kütür kütür yemyeşil biberler. Heh, heh, heh. Siz görüyor musunuz? Sanki yazın ortasında kaldık biz. Yazın ortasında mı kaldık? Ya Rabbim. Bunlar çok güzel. Aha. Ermişler. Kütür kütür.
Arkadaşlar gene domatesler yeşil. Burada da aynı. Yaradanınızı sevin. Allah'ınızı sizi yaradana kurban olayım ben. Vay vay vay. Gök gök. Şöyle. Biberler şıkır şıkır döküyor. Hala döküyor, topladık. Turşu kurduk. Ama hala döküyor. Hala döküyor. İnşallah yaradan bir Mevlam abime şifalar versin arkadaşlar diyoruz. Ve bütün hastalara versin. Şurada bir tane iki tane hünnap vardı da dökülmüş sanırım. Onlar da yaşlanıyor gayri. Hı. Bizim turplar çok güzel, çok büyük turp verdi. Şuralardan bir yağlı salata olur, limonlu, ekşili. Uh uh çok güzel olur. Ben şu otu merak ediyorum bak. Bu otu bizim burada yemezler. Asla kimse bunu yemez. Zehirli diye. Bunu. Sizin yerler mi arkadaşlar oralarda? Bak maydanoza benziyor. Ama bu maydanoz değil. Değil. Heh. Böyle. Biberlerim şıkır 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 şıkır. Maşallah inşallah. Bir yağlayacağız Şahin'le kahvaltıya yeriz Allah'ın izniyle yaradanım. Minik patlıcan. Ah, çatal biber. Bu bir sapta iki tane şöyle çatal, çatal biber. Maşallah. Maşallah. Olur böyle zaman zaman bahçelerde. Ee, benim can susaklarım. Can susaklarım. Can susaklarım. Maşallah bugüne kadar geldiniz. Ömrünüz uzun oldu. Bundan sonra bilmiyorum gali. Bu da durduk yerde hem sallanıyor hem sapı şöyle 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 yılık. Yıp yılık. Böyle. Burası da zaten doğa şartlarından etkilenmiş. Dolu yağdıydı böyle. Tak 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 vurmuş. Ha maşallah. Bahçenin durumu. Beş gün aradan sonra bahçenin durumu. Güzel. Güzel bence. Ha, o bu bahçe bereketleri. Biri biter öteki başlar. Ebe gömeci.
Ebe gömeci, ebelerin ilacı. Bunu boşa gidemem. Kavururum. Şurayı mecbur sürüyoruz. Buraya sarımsak dikeceğiz. Ama sürmediğimiz yerler var. Oralarda çok güzel otlar var. <laughs> Ne diyorsun Şahin?
Vallahi işte arabada işte telefon vardı, onu aldım yani.
Ha iyi. Ben de bahçede nasıl güzel nimetler var.
Evet, evet.
Otlar çıkmış Şahin.
Evet İlker abi.
Ha.
Sel bastıydı ama gene de iyi yani.
Sel bastı emme bastın. Buralar hep bastı da yine de iyi. Bu kabakları yeşil diye bıraktım. Siz de gördünüz. Geçen günü daha küçüktü, büyüyor. Bunları böyle ermemiş olarak kavuracağım. Pirinçli pişireceğim. Yani soğuklama yapacağım bundan. Çok güzel soğuklama oluyor. Pirinçli inşallah bu sene tarifini vereceğim. Geçen sene yaptım, beğendiler. Bu bak tohumundan, kökünden, kökmeyinden burada arkadaşlar tere bitmiş. Tere tere böyle bu kadar sık olmaz böyle. Ne oldu biliyorsunuz mu? Baharda ben tere tohum kesesini kaybettim. Dülbentin içindeydi çıkıda. Aha burada bitmiş. Baharda düşüyor, çıkıyla çıkıyla bitmiş. Seyreltirim onu, yeriz. Ha böyle böyle böyle. Ondan sonra kabaklar bunlar. Tazesi de çok. Hala da çiçek açan var. Allah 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 Allah. <laughs> Hem çiçek açmış hem yanında döküyor. Dostlarım yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş günlerden salı. Bizim bahçenin durumu böyle şıkır şıkır ergeni, göğü, domates, her şey. Arkadaşlar tarihi de söyledim. Şimdi kadifeler çok şımarmış. Hepsi aşırı şımarık. Hepsi aşırı verdi sonradan. Ee, isteyen olursa köylülerimizden veya yakın buraya İzmir'den ne gelen köylülerimize lazımsa verebilirim. Çayını falan içeceklerse. Fasulyeler filiz sürüyor. Ucundan döküyor. Ha. Abo. Kurutma alanım artık kaldırılacak. Patlıcanları gösterdim. Şimdi bahçe turundan sonra sarımsak dikeceğiz de. Kırmızı çiçekli fasulyeler. Döktü gibi, şuna bak. Döktüğü şey incecik, tanesi yok, içini doldurmadı gibi. Aha bak, işsiz işsiz. Aha. Emme onun yerine bahçemizde bu sene ne bolluk vardı. Ne bolluk vardı ya Rabbim Allah'ım. Ve ve Elmalar iyiden iyiye kendini gösterdi. Turunculaştı. Ya. Ondan sonra fıstıklarımızın gayrı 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 fıstıklar. Aa, gerçekten buraya arkadaşlar gıra hafiften hafiften düşmüş, çalmış bak. Ara ara çalmış gitmiş. Şu gıra, hani gıra düşese kadar Fatma abla kaldırma dediydi. Kaldırayım bakalım. He he. Şimdi gıra çalmış bak dallarına. Bunlar da yok. Ara ara çalmış. Evet. O cennet elmasına vurmamış. Bu cennet elmasına gıra düşmüş. Düşmüş düşmüş. Görüyorsunuz mu? Harika. Harika arkadaşlar. Şöyle gerçekten muhteşem bir donatım. Allah'ımdan başka kim bunu böyle donatır kimsecikler. O bu. Bu. Vay vay vay. Vay maşallah. Vay maşallah. Kabak. Maşallah. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay. kırk bir kere maşallah diyeyim. Şahin başladı tır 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 tırlatmaya sürüyor. Tabii ki de. İşte. İşte güzellik. Aha. Bahçemizde Hatmi gül. Hatmi gül çiçeği. İki türlüsü var. Pembe ve şu tatlı pembe ve beyazı. Allah'ım bunları tohumunu attıydım. Yazdan çıkmadı. Sonra çıktı. Hey! Nasılsın diyeceğim. Kabak dökmüş. Ama burun çürüklüğü olmuş kabak. Bu tohumluk kabak. Alacağım gari. Heh.
Bunlar tohumluk. Şuralarda taze kabak vardı. Kevser'e yavrum al dedim. Aa, burada kabağın biri çürümüş. Ne çürümüş de. Neyse. Her yer domateslerde sanki şuna bak yeşermiş. Buraya vurmamış da oraya kırağa düşmüş. Aa, aa, aa. Arkadaşlar bak. Hala tarihi söyledim. Hala. Hala görüyor musunuz? Kabak döküyor. Taze soğanlar. Taze soğanlar. Kısırlık kısırlık bunlar. Bayağı kalmış bizim taze soğanlar. Ha. Geçen soğanı dikip gitmedim mi ben? Bak. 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 Arkadaşlar bak. Heh. Nasıl yeşil soğanlar çıkıyor, filizleniyor. Hemen şurada halaza kalanlar. Bu halaza kalanları yiyesiye kadar öte yandan öbürküler çıkar. Bak. Bahçemizi kürler sardı. Bunları şey edeceğiz. Keseceğiz, atacağız. Başka başka mısırlar yine öyle. Ay evim evim güzel evim. Güzel evim. Soğanın çoğunu kazmamışız biz. Halaza diye neye deriz biliyor musun? Bunlar halaza soğan. Soğan, baş soğanı kazıyoruz ya Temmuz gibi. O zaman yerinde kazamayıp bulamadığımız soğanla sonbaharda filizlenir, onlara halaza deriz. Hepsi için geçerli. Sarımsak olur, soğan olur, turp olur. Her ne olursa olsun. Ona biz halaza deriz. Bahçemizin başka bir nimetleri. Uuu, aha, dikenler. Kavur ye. Bahçede bitiyor. Kırmızı çiçeklerinizi hala açıyorsunuz. Hala. Aha, döktü de bu. Bak. İçine tohum da takmıyor. Döktü, kurudu, erdi. Bak burada bunun gözüne baktım. İçine tohum takmıyor. Tohumun içini doldurmadı, görüyorsunuz mu? Yapış yapış. Olmuyor bizim burada. Olmuyor. Olmuyor. Apu. Burayı hiç kazmamışsın ya ben. Hep kalmış ya. Taze soğan hapazır işte, ekme yok, dikme yok, emek yok, kendi çıktı. Yine buralara tohum attıydım. Pancar. Pancar.
Yağlı diken, sütlü dikenin e, şeysi yazın çıkmış burada sularkana biberleri ve tohum açmış. Aha. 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 Dikensiz diken, yağlı diken, sütlü diken. İşte bak. Kadifeleri dediğim gibi bak arkadaşlar, isteyen olur. Bana kadife çiçeği lazım diyen olursa inanın ki gelin toplayın gidin bak. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş günlerden salı. Kalan domatesimi kaldırıyorum. Şöyle domates dallarını altlarında hem gök ermemiş yeşil şıkır şıkır şöyle, hem de gerelmiş ermiş sanki yazdan kalmış gibi mis gibi kokan domatesleri görüyorum. Aha bak, sanki yazdan kalmış. Değil mi arkadaşlar? Ha. Bahçenin genelinden şöyle arkadaşlar, dağların tepesinde güneşten, bahçemizin son yeşilliklerinden bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Köyümüzden, evimizin balkonundan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sesimin gittiği her yere güzellikler, samimiyet, içtenlik gönderiyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla Şahin yeri sürdü. Ben de gidip sarımsağı dikeceğim. Sarımsak dikilir, tohumdan toprağa atılanlar ekilir deriz. İşte böyle motor orada bitirdi Allah'ın izniyle. Şöyle azıcık bir yer sürdü. Sonbaharda kendini iyiden iyiye güzellikler gösteriyor arkadaşlar. Çok da güzel görünüyor. Sonbaharın en güzel tonları diyebilirim. Rengarenk. Harika. Köyümüzün şöyle uzaktan da bir görüntüsünü alayım.
Şurada uzakta bir köy var. O köy bizim köyümüz. Gelmesek de gitmesek de bizim köyümüzdür de biz gelip gidiyoruz. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Saygılarla, sevgilerle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Bol bol size çiçekler gitsin. Çok büyüttüğüm için birazcık böyle buharlı gibi de. Gönlünüzde çiçekler açsın. Sonbahar hiç uğramasın.